Nereye kaçıyoruz hacı? Yapmayın Allah aşkına bu maçı. Saçı sarı salınır alıp karı. Siz savaşın anırtır hanımları. Şaka sikmem sikmem seninkini sikmem bile o. Yanındaki manita bu ligden değil o. Alınma da bu cigara cidden rezil o. Sayıklama bir daha filmden kesit. Küçük hesaplar yapan küçük adamlar, büyük yalanlar, yalan bütün cevaplar. Ey. Boşalttım şarjörü yüzüne fır. Ortamı kan gölü bürürken bu oynatırdan sözü üstünde çıkar mekandan yürüye yürüye. Kaçanın amına koyma, paramı paranın amına koyma. Dolu bir çanta para için ruhunu satanın amına koyma. Yaşansın amına koyayım, ne varsa yalansız amına koyma. Senaryo gerçek olunca sen de tabi kaçarsın amına koyma. Adamın lirikleri çok korkunç, sorunu yazmak yokken kanıtı. Yalancı stilleri zor olsa da bunu yapmak çormakta hırsız. Yaratır içinde bir yok olma durumu, karman çorman yarının. Kafamın içinde bir orospu çocuğu palyaçolar sanırım. Ha.